Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir, bir şey söylemek istiyorum. Bu şey değil yani. İsyan falan değil yani. Ben neden video çekemiyorum? Neden ve bunun gibi kanala az videolar geliyor? Bildiğiniz gibi e, bizim kanala çok az like geliyor yani. Fenose Gaming diye bir arkadaşımız var. Bir tane intro yaptı. Bir videosuna otuz yirmi yirmi otuz tane like geldi. Bize gelmiyor. Anlamadım. O işi anlamadım. Gerçekten anlamadım. Prim mi yap prim mi yapılıyor yoksa kendine göre has mı bir şey yapıyorlar? Onu da çözmüş değilim. Bir tek çözemediğim şey bize niye like gelmiyor? Adamlar bir tane video atıyor, öküz gibi like geliyor, bize gelmiyor. Biz de emek ediyoruz. Arkadaşlar lütfen. Ali ile ben emek ediyoruz. Çok emek ediyoruz. Yani bazı arkadaşlar da diyor ki size otuz yaşında adam mı? Bir tanesi demiş zaten otuz yaşında adam mı izleyecek diyor. Arkadaşım sen git kendine bak önce, ondan sonra konuş. Bak oradan buna sesleniyorum. Sen git önce kendine bak, ondan sonra konuş bu kanala. Sanki sen otuz yaşında adam seyrediyor anasını satayım. Ulan adam olan söylemesin o zaman. Söylemesin lan adam olan o zaman. Beni sinir ediyorlar. Bu, bu kişiler beni bu tip kişiler beni sinir ediyorlar. Kendinizi bizden üstün görüyorlar kendilerini. Ancak biz şu an istesek bir üç yüz abonelik kanalda bile olabiliriz. Bo boş boş konuşuyorlar. Beyler e, neden video gelmiyor onu söyleyeyim hemen. Bu mallarla uğraşamayacağım zaten. Tuna da zaten sinirlendirdi. Ondan özür ondan özür diliyorum. Benden de o da benden özür dilerse sevinirim. <coughs> Beyler bakın video çekiyorum. Ancak yani videoyu çekiyorum. Gerçekten çekiyorum. Ancak oyun öküz gibi kasıyor. Yeniliyorum. Online kafa topunda oldu. Aynı şey online kafa topunda oldu. Oyun kasıyor video çekmekten. Yeniliyorum. Bok oluyor video. Sonra bir tane parkur videosu çektim daha demin. O da olmadı. Bakın beyler. Bir, bir yerde kasıyor. Öküz gibi orayı geçemiyorum. Bok oluyor video. Öküz gibi beş dakika yirmi dakika onun için uğraştım. Sildim videoyu. Diğer online kafa topu videosunu da sildim. Ee, daha sonrasında e, nasıl bir şey olabilir? Nasıl bir şey olabilir?
Clash of Clans mı? Yok. Beyler e, en iyisi şöyle bir şey yapacağız. Ben e, yeni bir kanal açacağım. Ancak bizim itibarımızda olan bir kanal. Yani Ali ile benim olacak yine bu kanal. Clash of Clans kanalı. Ya mecburen bunu yapmak zorundayız. Çünkü Clash of Clans'ı Clash of Clans herkes çekiyor yani. Bizde bir kere bir videomuz yok. <coughs> Ee, köy köy binasını birden on bire yo, birinci seviyeden on birinci seviyeye yolculuk videosu çekeceğim. Clash of Clans kanalımızdan. Ali de çeker, ona da vereceğim. Ee, bu yüzden bu yüzden yanda da beş yüz on sekiz megabayt, oha olmuş lan dört dakika. beş yüz otuz dört, beş yüz otuz altı, beş yüz otuz sekiz, kırk milyon, oha. Ay megabayt mı? M yazıyor ama bilmiyorum. Neyse. Evet, şimdi gelelim konuya. Ali herhalde biraz kafayı yemiş, bilmiyorum. Skype profilini e, düşmanımız olan Kerim'in fotoğrafını yapmış. Beyler diyordu ki yani ben bir daha Kerim'le arkadaş olmam falan. Neyse. Oraya geçecek zaten. Anasını belleyeceğim o Kerim. Neyse. Ne kadar Arda Güler şu yolların anasını belliyor. <laughs> Onun anasını belleyeceğim o Kerim'in. Bir daha da bize bulaşamayacak. Tamam, ipnenin çocuğu zaten o. Orospu çocuğu ya. Hiç sevmiyorum onu. Beni bıçaklayan ilk insan. Neyse. Neyse. Böyle bir video ya. Daha çok ne ister misiniz bilmiyorum. Başka bir video görüşürüz. Bye bye.